Sibel Hanım öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki sohbetimize geçiş yapacağız. Ekran başındaki izleyicilerimize tavsiyelerde bulunacağız, bilinçlendireceğiz. Ama öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Sibel Hanım kimdir?
Ben adım Sibel Sezen. Almanya doğumluyum. Almanya'dan geldim.
Çok güzel.
8-9 aydır buradayım.
Aslında bir gurbetçiydik.
<laughs> Evet, <laughs> evet yani yıllar önce ailemiz gitti ve orada dünyaya geldim.
<laughs>
Tabii uzun yıllar orada yaşadım. Artık yeter dedim. Biraz da yani hasrettik tabii ki Türkiye, evet.
Özlem. <laughs> Evet.
Ve Bodrum'u da her sene kızlarımla tatile geliyordum. Düşündüm, Bodrum'da yaşamak istiyorum ve böylelikle geldim buraya. Tabii ki gelince de boş kalmak istemedik. Burada böyle bir eksiklik olduğunu düşündüğümüz için buraya geldik.
Hı hı.
Ve hedefimiz de akademimizi kurmak önümüzdeki yıllarda inşallah.
Çok güzel.
Ve böyle başlıyoruz.
Süper. Bizler de iyi ki geldiniz diyoruz. Burada gerçekten Bodrum çok güzel. Turizm cenneti.
Aynen.
Herkesi öncelikle güzel Bodrum'umuza davet edelim.
Evet, bekliyoruz.
Tabii gelmişken de cilt bakımlarımız, tırnaklarımız, bütün işlemleri de burada yaptırabilirsiniz.
Aynen, cilt bakımlarımız.
Artık Bodrum'da böyle güzel bir yer var diyoruz, doğru mu?
Bekliyoruz tabii ki.
Süper.
Yani hizmetimiz cilt bakımı, microblading, kirpik lifting, kalıcı makyajımız, protez tırnaklarımız tabii ki akril ve jel.
Hı hı. Hı hı.
Sanırım şöyle, Almanya'da biz daha çok akril kullanıyorduk ama burada herkes daha çok yoğunlukta jel kullanıyor ama her ikisini de sunacağız burada.
Hı hı.
Kim ne isterse.
Evet. Güzel.
Manikür, pedikür, lazerimiz olacak.
Hı hı.
Tabii ki bay ve bayan bekliyoruz.
Hı, evet. Baylarımız da zaten erkekler de daha doğrusu kadınlar kadar artık bakımlı, önem veriyorlar.
Tabii ki. <laughs> Aynen.
Hatta geçtiler de diyebilir miyiz bilmiyorum.
Aynen.
Gerçekten çok güzel. Tabii ki biraz hizmetlerimizi sıraladık. Önemli olan bu noktada malzeme. Yani nelere dikkat ediyoruz?
Tabii ki çok önemli. Ürünlerimiz yurt dışından getiriyoruz, Almanya'dan.
Hı hı.
Tabii ki çok önemli. Kaliteye çok önem veriyoruz burada.
Kesinlikle.
Cilt bakımı için de aynı şekilde. Belli kullandığımız markalarımız var ve onları burada sunacağız.
Evet.
Yani şimdi buradaki ürünleri çok bilmediğim için güvendiğimiz evet ürünleri burada sunmak istiyoruz.
Güvendiğimiz ürünler değil mi? Güzel. Tabii ki aslında bir cilt analizi yapılıyor. Hani değil mi öncesinde bundan bahsedelim.
Tabii ki, evet. Tabii tabii.
Her cilt tipine uygun olmayabilir.
Aynen aynen. Tabii ki herkesin cildi çok farklı.
Evet.
Gelen misafirlerimizin tabii ki önce analizini yapıyoruz.
Hı hı.
Ve cildine göre hangi ürün ona gerekli, uyumluysa onu kullanacağız tabii ki.
Uygunsa.
Onu da önereceğiz. Ve aynı şekilde de ürünleri buradan alma ihtimali de olacaklar.
Süper satışlarını.
Yani sürekli satışlarımızda olacak.
Yani şimdi buraya gelen misafirimiz sürekli gelmek düşünüyorsa onların ürünlerini tabii buradan devamlı sunabiliriz. Yani satışa da sunabiliriz yani.
Güzel. Süper. Aslında Sibel Hanım, cildimize her türlü kötülüğü yapıyoruz ama bakım yapmıyoruz. Ne kadar kötü, değil mi? <laughs>
Evet, yani çok çok önemli.
Bakımın öneminden bahsedelim.
Bakım genelde hele ki yani güneşten korunmamız çok önemli. Tabii ki şimdi biz burada gelen misafirlerimizi cilt bakımımızı yapacağız ama tabii ki bu burada kalmamalı.
Evet.
Burada biz ön bakımımızı yapıyoruz, temizliğimizi yapıyoruz, gözenekler açılıyor ve onun devamını kremlerimizi kullanıyoruz.
Hı hı. Güzel.
Tabii ki bunlar burada kalmamalı. Aynı şekilde de evde ve günlük bakımlarımız devam etmeli. Yani gece ve gündüz.
Güneş kremi değil mi özellikle?
Güneş kremimiz çok önemli, gece kremimiz önemli. Tabii ki cildimiz genelde kuru kalmamalı.
Hı.
Yani nemi bol olmalı ve böyle güneşli tabii ki havalarda aynen.
Güzel. Havalarda. Sizler sayesinde de ekran başındaki izleyicilerimizi biraz bilinçlendirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz tavsiyelerinizden dolayı. Tabii ki cilt bakımı için öncelikle analiz diyoruz çünkü cilt tipleri çok farklı olabiliyor.
Evet, evet çok önemli.
Hı hı.
Herkesin farklı ciltleri, cilt yapısı vardır.
Farklı.
Bu yüzden de gelen misafirlerimize önce bir analiz yapıyoruz.
Hı hı.
Kullanacağımız ürünlerimizi onlara sunuyoruz tabii ki. Buharımızı, temizliğimizi çok önemli bunlar.
Evet. Hepsi bir süreç.
Gözeneklerin açılması, evet. Ondan sonra da cildine göre de kremlerimizi kullanıyoruz.
Süper. Ne kadar sürede peki yaptırmaları gerekiyor Sibel Hanım?
Yani isteğe bağlı tabii ki normalde bir 30 dakikayla başlıyoruz ama istersek masajlarımız da var.
Aa, çok güzel.
Bu masajlarımıza dahil yaparsak tabii ki bu bir saate kadar da uzama oluyor. Tabii dinlendiriyoruz.
Dinlendiriyoruz.
Ama genelde normal cilt bakımı 30 dakika falan sürüyor. Hani yani genel bakım diyelim.
Genel bakım 30 dakika gibi bir süreç oluyor.
Evet, 30 dakika sürüyor. Evet, aynen.
Evet. Sonrasında da evde devamını getiriyoruz tabii.
Tabii. Tabii ki çok önemli. Yani bu burada kalmamalı.
Evet.
Her bayan gece ve gündüz cildine bakması gerekiyor. Bu evde de devam etmesi gerekiyor tabii ki.
Kesinlikle. Evet, cildimiz önemli.
Önemli, çok önemli.
Tabii ki
Güneşten korumamız gerekiyor.
yaşlanmayı da yavaşlatıyor.
Ya tabii evet. Tabii ki alkol ve sigara da bunun çok etkisi.
Kesinlikle.
Bence onlardan da uzak kalmak gerekiyor eğer fresh görünmek istiyorsak.
Güzel yaş almak istiyorsak aslında değil mi?
Aynen, aynen tabii ki.
Güzel yaş almak diye bir durum var.
Aa, evet, çok önemli.
Evet. Bu kesinlikle çok önemli. Cildimize işkence yapmayalım.
Yapmayalım.
Cildimiz önemli. Giysimiz diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani çok önemli.
Evet. Evet. Tabii lazerden de bahsedelim. Özellikle ne zaman, hangi aylarda yaptırmak gerekli?
Yani lazerimiz genelde aslında kış aylarında yaptırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama artık tabii ki yaz aylarında da şimdi bir kez lazere başlayınca onun ardı geliyor.
Evet.
Tabii ki bu seanslara da bağlı.
Hı hı.
Yazın da geliyor ve bir an evvel bitirmek istiyor yani.
Evet.
Bu olaydan kurtulmak istiyor diyelim.
Tabii. Yaza hazırlık.
Tabii ki ama benim önerim genelde kışın lazere başlamak ve yaza kadar da bitirmek.
<laughs> Evet Sibel Hanım, tabii ki hijyen çok önemli. Biraz da bundan bahsedelim.
Evet, tabii ki biz kullandığımız malzemelerimiz genelde bakımını yapıyoruz, yani temiz olması gerekiyor.
Hı hı. Çok güzel. Tabii.
Müşterilerimize özel pedikürde falan olsun, manikürde olsun tek kullanımlık malzemelerimiz var.
Tek kullanımlık.
Genelde pakette onları açıyoruz. Tabii ki bu çok önemli. Hele ki protez tırnak da çok önemli.
Mikrop kapabiliyor.
Biliyorsun mikrop kapıp mantar oluşabiliyor.
Evet.
Bu sebepten kullandığımız törpülerimiz olsun, yani tek kullanımlık malzeme tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet, çok önemli.
Ve çok önemli gerçekten sağlık, evet.
Kesinlikle. Sağlık.
Ve tırnaklarda da çok el bakımında mantar oluştuğu zaman bundan kurtulmak mümkün olmuyor.
Hı hı.
Aynı şekilde de pedikürlerde falan.
Olmuyor. Hı hı.
Yani çok önemli.
Sağlığa önem veriyoruz. Sonuçta işimiz bu.
Tabii tabii çok önemli. Aynen.
Dikkat etmek gerekiyor.
Tabii. En önemli şey bizde burada hijyen. Yani buna çok önem veriyoruz.
Evet. Bir bütün çünkü.
Evet.
Sağlık, bakım hepsi bir bütün diyoruz.
Aynen, evet.
Önceliğimiz bu. Güzel. Tabii ki kalıcı makyajlarımız da var.
Aynen. Onlarda da aynı şekilde iğnelerimiz hep tek kullanımlıktır.
Evet. Hı hı.
Kalıcı makyajımızda kaş tabii ki yapıyoruz.
Yapıyoruz. Güzel.
Kaşlarda da gelen misafirimizin tabii ki yüz tipine uyması gerekiyor.
Yüz tipi aslında değil mi önemli?
Altın vuruş.
Hı.
Yani onu tabii ki bu her insan, yani her müşterimizde bunu tam olarak birazcık farklılık olduğu için yani bu herkes istiyor ki tam böyle düz olsun ama o
Aslında bir tarafımızla bir tarafımız farklı, değil mi?
tabii ki farklı olduğu için ama yine de biz bunu gelen misafirimize göre bunu yapmaya özen gösteriyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Öncesinde bir analiz zaten, değil mi?
Analiz, evet.
Kaş alımımızı vesaire gerçekleştirip sonrasında işlemimize devam ediyoruz o zaman.
Evet, evet. Yüz tipine uygun yapıp ona göre sonuçlandırıyoruz.
Güzel. Ortaya çok güzel şeyler çıkabiliyor tabii ki. Evet.
Evet, evet.
Kalıcılığı ne kadar oluyor?
Kalıcılığı 6 ay kalabiliyor ama tabii ki biz şimdi ilk gelen misafirimizde bunu bir ay sonra tekrarlamamız gerekiyor.
Hı hı. Rötuş olarak da evet.
Evet. Yani normalde 5-6 ay kalıcılık kullandığımız ürünlere bağlı. Dediğim gibi biz ürünlerimizi iyi kalite ürünler olduğu için 6 ay kalıcılığı oluyor.
Tabii. Evet, biraz da tabii yaşam standartlarıyla da alakalı olabiliyor, değil mi?
Tabii ki, tabii, evet. Ama bir de şu şeye de bağlı, biraz da cilt yapısına da bağlı. Şimdi böyle diyoruz tabii ki 6 ay kalıyor, bunu da söylemek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Bazen cilt yapısında sorun olunca 3 ayda olabiliyor.
Tabii.
Ama yani normalde 6 ay kalması gerekiyor ama hani problemli ciltlerde diyelim.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Herkesi bir davet edelim bence.
Evet, bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Yerimiz Marina'ya çok yakın. Adresimizi evet, Hamam Sokak, Tepecik Mahalle ve bekliyoruz.
Tabii söyleyebilirsiniz.